Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle yaklaşık bir ay evvel makamınızda bir program yapmıştık. Bu programda çok güzel şeyler söylediniz. Kamuoyunda da çok etkili oldu. Tabii çok da kıskananım oldu. Yani dediler ki Ömer Bey'le böyle 1,5 saatlik bir röportaj yapmak öyle kolay yakalanan bir hadise değil.
Tabii.
Şimdi Aydın Büyükşehir Belediye, ben hemen konuya girmek istiyorum. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Özlem Çerçioğlu CHP'den istifa ederek AK Parti'ye neden geçti? Bu bir. İkincisi, siz ve CHP'ler bu konuya çok ağır tepki koydunuz. Neden? İki. Açıklar mısınız? Özlem Hanım mahkeme dosyalarından korktu veya CHP'den dışlandı mı? Ömer kardeşim. Şimdi bu üç sual iç içine geçmiş vaziyette sizin anlatmanızı rica ediyorum.
Evet, yani Özlem Çerçioğlu AK Parti'ye geçti. Partide her ne kadar siyaset yapma olanağının kalmadığını ifade etse de bu gerçek değil. Nitekim bunu hem Genel Başkanımız hem de Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek ifade etti açık bir şekilde. 25 yıldır bu parti çatısı altında kendisine her görev verilmiş, her imkan verilmiş, her yetki verilmiş, her şey iki dudağının arasında yürütmüş olan bir başkanın bir haftada ben bu partide siyaset yapmak bana imkansız hale geldi demesi inandırıcı değil. Zaten kimse de inanmadı. Tabii ki tepki göstereceğiz. Bu partiden aday olduğu için 344.003 oyu alıp bu memlekete Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş. Bundan önce de 3 kere seçilmiş bir belediye başkanının, 1,5 dönem de milletvekili yapmış bir belediye başkanının partisinin oylarına ihanet ederek, ona güvenen insanları yüzüstü bırakarak bir parti bir başka partiye geçmesinin gerekçesi ne olursa olsun bu kabul edilebilir bir durum değil. Tabii ki bu işe sert tepki göstereceğiz. Seçim meydanlarında bir oy bana bir oy Özlem Çerçioğlu'na diye oy isteyen belediye başkanlarım tabii ki buna sert tepki gösterecek. Tabii ki partinin bütün organları onu yıllarca Aydın'da aday yapan partinin bütün organları buna sert tepki gösterecek. Çünkü bu bir vefasızlıktır. Bu parti tabanına bence bir hainliktir. Diğer yandan Özlem Hanım neden geçti? Aslında bu da açıklandı. Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız bize aksattığı bir sorun yok. Bize aksattığı sorun AK Parti hükümetinden çekmiş olduğu sıkıntıları aktardı. Onun dışında bize aktardığı ciddi bir parti içi problem yok diye ifade ettiler. Dolayısıyla da bu konuda en birinci ağızdan cevap verilmiş oldu. Ama asıl geçişinin sebebi çok net belli. Kendisiyle ilgili şu an 14 belediye başkanımızın tutuklu olduğu bir Aziz İhsan Aktaş dosyasıyla ilgili bir hareketlenme gerçekleşti.
Çember daraldı. Muhtemelen soruşturma sürecinde bir şafak operasyonuyla gözaltına alınma ihtimalinin yoğun bir tehdit haline dönüştüğünü görünce mücadele etmek, haklı olduğuna inandığı konuda mücadele etmek, savaş vermek yerine, ki hepimiz arkasında olurduk, onun yerine bir başka partiye, onu tehdit eden bir organizasyona geçmek zorunda kaldı. Ama bu neden kabul edilebilir değil? Bakın 6 metrekarede bir gün yaşayamam cümlesi maalesef cesaretsizliğin ifadesi. Maalesef vefasızlığın ve ideolojik siyasetten ne kadar uzaklaşıldığının ifadesi. Siyaset mücadeledir. Siyaset duruş meselesidir. Siyaset duruşunu bozmama, inandığın ilkeler çerçevesinde mücadele etme işidir. Şimdi her ne kadar kendi siyasi makas değişikliğine bir gerekçe bulmaya çalışsa da buna hiçbir kamuoyu oyu inanmıyor. Bugüne kadar çok saygın, çok önemli isimlerden iltifat almış bir belediye başkanının şimdi aynı isimleri hayal kırıklığına uğratan tavırları karşısındaki zaten ulusal eleştirileri basını izliyorsunuz. Bu bırakın sadece Cumhuriyet Halk Partilileri, bu ilkeli olan, sadakatin, vefanın ne demek olduğunu bilen hiç kimsenin kabul edebileceği bir durum değildir. Bence AK Parti'ye bu konuda sadık ideolojik siyaset yapan AK Partilerin de kabul edeceği bir durum değildir. Ama parti disiplini gereği dün biz nasıl birçok konuda sustuysak parti disiplini gereği onların da bir süre susacağını düşünüyorum.
Peki burada çok enteresan var Ömerciğim. Sen hukukçusun, ben de iyi kötü bu işlerde yoğrulmuş bir adamım. Şimdi Özlem Çerçioğlu bu davalardan işte ne bileyim 10 yıla gitti veyahut da diğer şeylerden değişik sebeplerle kendini kurtardı. Peki herhangi bir siyasi iktidar değişikliğinde bu dosyalar tekrar geri açılmaz mı? Ne diyeceksin olarak da bir hukukçu olarak da?
Ahmet abi, önce şunu söyleyeyim. Ben AK Parti'nin ve AK Parti hükümetinin şu an yargı mensuplarına halen doğruları yapabileceklerine inancımı kaybetmiş değilim. Neden? 14 tane davası olan, onlarca soruşturması olan bir kişi sadece parti değiştirdi diye sen aklandın kardeşim deneceğini düşünmüyorum açıkçası.
Hukukçu olarak.
Her ne kadar beklenti bu da olsa, parti değiştiren Özlem Çerçioğlu'nun beklentisi bu da olsa, bu kadar da yargı mensuplarının gözü karartmış olabileceğini düşünmüyorum. Biz hep şunun tarafındayız. Bir belediye başkanı yargılanabilir.
Bir belediye başkanı hakkında soruşturma süreci başlatılabilir. Biz diyoruz ki bu süreçler adil olsun.
Doğru.
Olması gerektiği gibi olsun.
Doğru.
Yani bir belediye başkanı peşinen tutuklanıp arkadan delil toplanmasın.
Doğru.
Önce delil toplansın, ciddi bir şüphe varsa gereği yapılsın.
Savcıların görevi de bu zaten.
Biz Özlem Hanım'ın suçlu olduğu iddiasında falan değiliz ki. Düne kadar bizim belediye başkanımızdı.
Ya öyle mi?
Düne kadar bizim belediye başkanımızdı. Yargılanmamış ve kesinleşmiş bir mahkeme kararı olmayan biri hakkında suçludur bu diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Dolayısıyla da
O zaman bu korku niye?
onu bilmiyorum. Onu kendisinin de açıklaması lazım. Benim başım dik anlamak falan diyor ama o zaman mücadele etseydin.
Evet. Kafi miktarda açıklandı. <laughs> Değerli Ömer kardeşim, Aydın ilinde harika bir miting yaptınız. Ya hakikaten yani en büyüğünden ziyade 4 gün içerisinde bir miting tertip etmek Aydın ili genelinde ve binlerce insanı o meydana toplamak öyle kolay bir iş değil.
Aydın'ın en büyüğüydü bugüne kadar.
Sizi kutluyorum. Bu işin büyük koordinatörlerinden birisi de sensin. Yalnız burada bir Aydın halkında veya da benim dostlarımda, etrafımda, sokağa çıktığımda herkesin sordu. Sizinle de samimiyetimizi bildikleri için. Peki diyorlar, Ömer Günel niye Özgür Özel'in yanında kürsüde değildi diyorlar. Cevap.
Şimdi tespitinin için teşekkür ediyorum ama bu organizasyon partinin organizasyonuydu.
Doğru.
Her belediye başkanımın, il başkanımın, il yöneticilerimin, çevre belediye başkanlarımın, çevre il başkanlarımın, ilçe başkanlarımın büyük emeği var. En azından şunu söyleyebiliriz ama hani bir hafta önce yaptığım basın toplantısı dedim ya, keramet kavukta değil, keramet partide diye. İşte keramet partide. Yani ben olmazsam Aydın'da miting yapılamaz. Ben olmazsam Aydın'da CHP seçim kazanamaz diyenlere çok güzel kapak gibi bir cevaptı.
Çok güzel oldu, evet.
Kapak gibi bir cevaptı. Öfkeli bir kalabalığın doğaçlama toplandığı, öfkeli bir kalabalığın tepkisini ifade etmek için bastonuyla, engelli arabasıyla geldiği bir mitingdi. O yüzden ben emeğe geçen tüm partimin bütün organlarına ve Aydın halkına teşekkür ediyorum.
Çok doğru.
İkinci sorumuz neydi Ahmet abi?
Siz niye kürsüde değildiniz?
Şimdi kürsüde sadece milletvekilleri ve parti meclis üyeleri vardı. Yani belediye başkanları kürsüde yoktu.
Yok.
Belediye başkanlarının çağrı yapıldığında ben çıktım kürsüye. El salladım. Sağ olsunlar.
Evet, gördüm.
Alkışladı Aydın halkı. Ben çabuk indim. Ondan aslında şey yapmışlar. Niye indi diye.
Evet, evet.
Ben iniyoruz sandım. <laughs>
<laughs>
Ben iniyoruz sandım, önden indim. Sonra bana dediler ki ya niye indin? Ne bileyim iniyoruz sandım. Herkes kaldı yukarıda, ben aşağıda.
Güzel açıklama yani. <laughs> Çünkü halk o kadar dikkatli ki sizin her adımınızı takip ediyor Ömer.
Evet. Sordular, bana da sordular. Yok ben iniyor sandım. <laughs>
<laughs> Güzel. Şimdi yavaş yavaş artık sahaya ısındı. Artık Ömer Günel formuna giriyor. Şimdi suallerimiz birbiri peşine gelecek. Ben de iyi kötü Ameliye Perver Mektebi'nden mezun oldum. Mimar diye geçiniyoruz arada sırada. İstanbul'da da siteler yaptım, inşaatlar yaptım. Bedettin Bey'in de imar planlamayla ilgili çok emeklerimiz var İstanbul'la ilgili. 1 bölü 5 binlik planın ne olduğunu, 25 binliğin ne olduğunu, 50 binliğin ne olduğunu bilen bir adamım. Şu anda kamuoyunda bir bilgi kirliliği var. Şu. Sayın Özlem Çerçioğlu sizi Kuşadası'nda imar rantı ile suçluyor. Bu konu 1 bölü 5 bin planları Aydın Büyükşehir Belediyesi yapar. Kesin mi? Doğru mu? Bu yapılan 1 bölü 5 binlik imar planları mecliste kabul edilir. Belde belediyesine gönderilir. Bunun içerisinde tüm plan notları, 5000 her şey yazılır. Hatta öyle yazılır ki biz İstanbul'da bunu yaptığımız için sitenin içine dikilecek ağaç maktasına kadar yazarız. Bu 1 bölü 1000'lik için ilçe belediyesine gelir. Uygulanması için belde belediyesi bunun içinde küçük küçük bir takım değişiklikler yapar. Bu size yapılan suçlama çok ağır değil mi? Ne söyleyeceksiniz? Bir, bundan sonrası önemli. Bu ranttan kimler, hangi kurumlar faydalanıyor? Say Kuşadası'nda imar rantı var mı? Bak üç tane sual sordum Ömerciğim. Bunları yavaş yavaş dikkat